Güzellerim merhaba. Nasılsınız? Ben sizleri çok özledim. Bu birkaç haftadır şehir dışında olduğum için bir türlü video çekme kısmetimde bulunamadım canlarım. Biliyorum, özel bakım yaptım. WhatsApp'tan mesajlarınızı aldım. Kanalımızdaki yorumlarınıza baktım. Hepsi için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi canlarım. Bugün ex partner açılımı yapmak istiyorum. Bakalım bu ex partnerimiz ne alemde? Hayatında bir kadın ya da bir erkek var mı? Özlüyor mu? Stokluyor mu? Mesaj atmak istiyor mu? Hala gurur yapıyor mu? Bunlara bakacağız canlarım. Biliyorsunuz videolarımızda kolektif açılımlar yapıyoruz. Yani hani e, enerjinizin uymadığı anda videoyu durdurun canlarım. Videoyu kapatın ve ne zaman rezone olursanız o zaman videoyu açın ve izlemeye devam edin canlarım. Ha, özel bakımlarımız için de aşağıdaki linke de bırakıyorum ama tekrardan hatırlatayım sizlere. sıfır beş yüz kırk bir dört yüz yetmiş sekiz doksan altı doksan altı numarasıyla bana ulaşabilirsiniz canlarım. Şimdi tüm olumlu enerjilerimizi topluyoruz. Önce derin bir nefes. Ex partnerimizi düşünüyoruz. Olumlamamızı yapıyoruz. Ben bugün çok olumlu uyandım. Kahvaltı bile yapmadan video çekmek istedim canlarım bugün size. Siz de tüm olumlu enerjilerinizi topluyorsunuz. İnci'nin her zaman dediği gibi. Ben şimdi kartlarımı karıyorum canlarım. Siz isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Bunu her zaman tekrarlıyorum. Ne zaman rezone olursanız o zaman videoyu izliyorsunuz canlarım. Ex partneri düşünüyoruz. Ex partner şu an ne yapıyor, ne hissediyor, ne halde? Bir pişmanlığı var mı? Şöyle bir kartlarımızı kardık. İkiye bölelim ex partnerimiz için. Şöyle açalım bir kartlarımızı. Neler yaptınız canlarım? Yorumlara yazın. Özelden, WhatsApp'tan mesajlarınızı alıyorum. Haber veriyorsunuz. İnci böyle oldu, şu dediğin şu tuttu, hala aramadı, ne zaman arayacak, videosu çeker misiniz diyorsunuz. Bunların hepsini duyuyorum canlarım. Görüyorum mesajların hepsine de tek tek cevap veriyorum. Özel bakımlara olan ilginiz için de şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle sizlerin de rahatça görebileceği şekilde, biliyorsunuz düzeni seviyorum. Şöyle koyalım. Evet, ex partner. Ex partnerimiz halen daha bu işin, yani bu ilişkinin devamının onun elinde olduğunu düşünüyor. Hala size karşı evet duyguları, düşünceleri var. Size adım atmak istiyor. Bir mücadelede bulunmak istiyor. Ama ve lakin havada kalıyor bunlar. Atsam mı, atmasam mı? Gururuma yenik düşer miyim, düşmez miyim? Ya o sevince zaten seviyorsun. Burada vermiş sevgini. Neyine mesaj atmıyorsun, değil mi?
Neyse, sinirlenmeyelim hiç canlarım. Onun da bir bildiği vardır diyelim. Sizinle birlikteyken sizden her zaman gücünü, kuvvetini, her şeyini sizinle birlikte almış. Şu anda halen daha sizinle olan geçmişini özlüyor. Güzel günlerinizi hatırlıyor, sizi güzel anımsıyor. Adım atayım ama öyle bir tartışma, öyle bir arada bir çetrefillik olmuş ki canlarım. O yüzden adım atmama kararı veriyor kendi içerisinde. Kadın, erkek, eril, dişil diyoruz daha doğrusu. Hiç fark etmez, gurur yapıyor. Birbirinizin nasibinde varsınız canlarım. Ama bu arada size şunu söylemeden de demeyeceğim. Başka nasibiniz de var. Hani bunu da göz ardı etmeyin yani. Bunu da bir değerlendirin diyelim. Eğer gerçekten ex partnere karşı bir sevgimiz, aşkımız yoksa eğer bunu da bir değerlendirin. Evet, ben burada bir yeni bir başlangıç, yeni bir güzellik görüyorum. Bir yüzük görüyorum canlarım burada. Bu ilişkiyi toparlayabilmeniz için dişilin siz ya da e, diğer karşı tarafın zeki olduğunun farkında. Bu ilişkini dişilin kurtarılacağı, dişilin kurtaracağı düşünülüyor. Bir haber bekliyor canlarım sizden. Sosyal medya hesaplarından olabilir, arkadaş çevresinden olabilir, WhatsApp'taki durumlardan olabilir. Her yerden bir şekilde sizden ufak da olsa bir haber bekliyor canlarım. Evet, ayakları çıkmış, geliyor, adım atacak ama ve lakin çevresinde iki tane arkadaşı kafasını çok karıştırıyor. O da bu durumda bir düşünceye dalıyor. Bu ilişki için tekrar barışsak değer mi, değmez mi? Bu ilişkiyi ciddi boyuta taşıyabilir miyiz, taşıyamaz mıyız diye düşünüyor. Ha, şunu da söyleyeyim, sizden ayrıldı diye çok da mutlu, çok da yani neşeli bir hali yok. Düşünceli bir halde, ne yapsam, ne etsem, ama bir o kadar da gelenekçi bir insan. Ağır başlı, biraz gururlu, biraz inatçı. Bu inadının kırılmasını beklemeliyiz biraz. Yeni başlangıcınız var canlarım. Size şimdiden bunu söylüyorum. Ex partneriniz sizinle yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Ama ve lakin gerçekten ex partneriniz çok yorgun. Bu sadece sizin ilişkinizle alakalı değil. Eğitim okuyorsa eğitim hayatıyla, işteyse iş hayatıyla, ailevi durumu, arkadaşları, sosyal çevresi, bu konularda sürekli bir mücadele varmış, sürekli bir uğraş varmış. Ama en çok size uğraş verdiğini düşünüyor. Kendisinin haklı olduğunu düşünüyor. Haksız olduğu noktalar var. Yani bunun farkında, geçmiş olan özlemiyle bunları fark edebiliyor canlarım. Ama her şeyin yine kendi elinde olacağını düşünüyor. Ben yine suyumu içeyim. Çok susuyorum yaz aylarında. Peki. Şimdi şeyi soralım. Ee, ne soralım, ne soralım? Adım atacak mı? Beş tane kart seçmek istiyorum canlarım şöyle. Hmm.
Allah'ım Allah'ım. Neler görüyoruz. Ex partner, istediğin kadar gurur yap, istediğin kadar bencillik yap. Dünya kartını verdi canlarım. Yeniden barışma, yeniden birlikte olma sizi bekliyor. Ama bunun için size şunu söylüyorum. Biraz sizin de bencilliğinizi kırmanız gerekiyor. Evet, bu ilişkiyi dengede tutmanız lazım. Evet, çoğu konularda dengede tutmuşsunuz ama bazen tutamamışsınız. Hani hayalperest yaklaşılır ya, ya da ben yaptım o niye yapmıyor denir ya. İşte siz de bunun inadına gelmişsiniz. Bunun bencilliğine gelmişsiniz canlarım. Bu ilişki kurtarılabilir. Zaten deli divane ex partneriniz sizi seviyor. Ne hayatında başka bir kadın, ne hayatında başka bir erkek. Hiçbir şey yok. Hareket halinde size gelmek istiyor. Bu ilişkinin kurtarılabileceğine dair çok büyük umudu, inancı var. Yeter ki bencilliklerinizin farkına varın canlarım. Bu konuda sizi uyarıyorum. Kartlarım bunu söylüyor. Bencilce davranmayın. Haksız olduğunuz, haklı olduğunuz zamanlarımız her zaman olur. Şimdi bir de enerji kartına bakmak istiyorum. Ex partnerimizin enerjisi ne alemdeymiş? Üç tane çekeceğim canlarım. Ex partnerimizi düşünüyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Şöyle kartlarımızı güzelce bir karalım. Kendiliğinden, kendiliğinden bir tane kart düştü. Şöyle karalım. Canlarım, ben kartları kırarken siz de kartlara odaklanın ki tamamen rezone olmuş olun. Bir tanesi çıktı zaten. Şöyle. Hmm. Evet canlarım. Sizi toprak ana gibi görüyor. Bitkilerin, insanların, canlıların nefes almasını sağlayan şey nedir? Topraktır. İyi ekilmiş tohumlar harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe, gereksiz endişeleniyor şu an canlarım ex partneriniz. Hani harekete geçmeli miyim, geçmemeli miyim? Ya hayatına başka birini alırsa, almazsa bu tereddütte kalmış. Size bu konuda bir güvensizliği var canlarım. Sevginizi tam olarak ona daha aksatamamışsınız sanırım. Hani bazılarımız sevgimizi içimizde yaşarız ya, öyle bir durumla karşılaşmış ex partneriniz. Ama sizi bir toprak ana gibi görüyor. Toprağın yanında toprak su havayı verdi. Bir bütün su. Okuyalım bakalım. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Geçmişte de daha önceki tarot kartında söylediğim gibi geçmişe karşı bir özlem var. Toprağı nasıl canlı tutarız canlarım? Suyla. Topraktaki bitkileri nasıl yeşertiriz? Suyla. Bakın enerjisi sürekli sizin olumlu yönünüzde. Ama size tekrar uyarıyorum. Lütfen bencilce davranmayın güzellerim. Sonra İnci bak adım atmadı. Mesajları almak istemiyorum. Söylediklerimi dikkate alın lütfen. Hava onlusu.
Zor bir durumun sonu değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Bağımlılıktan kurtulma dediği şey ne? Bencillik. Altına basa basa söylüyorum. Bencillik yapmıyoruz. Bu sizin için de geçerli, onun için de geçerli. Ama bu ilişkide biraz bencilliği siz yapmışsınız gibi hissediyorum canlarım. Kartlarım yalan söylemez. Hislerim beni hiçbir zaman yanıltmadı. Ex partneriniz de sizdeki değişimi gördükten sonra her şeyin yeniden düzelebileceğinin kanaatine varacak. Toprak ana gibi görüyor. Toprak anayı besleyen su, suyu besleyen, nefes almamızı sağlayan, oksijeni bize veren şey hava. Gördüğünüz gibi canlarım, enerjili, enerjisinde bile siz varsınız. Sürekli sizi düşünüyor. Sürekli sizinle beraber olmak istiyor. Şöyle bir de kendimize özel, bize özel Mila danışmanlık kartlarımdan bahsetmek istiyorum. Bugün bunları açmak istemiyorum canlarım. Bunun için ayrıca e, özel bir açılım yapacağım. Ex partner için de, aklımızdaki kişi için de size bu konuda bir bilgilendirmek istedim. Evet canlarım, bir de size şunu söylemek istiyorum. Doğal taşlarımızı görüyorsunuz burada. Bakın şöyle göstereyim. Turkuazımız, pembe kuvarsımız. Doğal taşlarımızla ilgili Kamile Hanım çok yakın zamanda sizlere video çekecek canlarım. Şifalı taşlar hastalıklarımıza ne iyi gelir? Taşların bizim hayatımızı olumlu yönde etkilemeleri ne alemdedir? Şifalı taşlar nedir? Bizi nasıl olumsuz, negatif durumdan olumlu duruma, olumlamaya sokar? Bunların hepsinden bahsedeceğiz canlarım. Kamile Hanım bunların hepsinin videosunu çekecek. Biyoenerjiden bahsederek, taşların enerjisinden bahsederek. Her doğal taş hepimize uymaz canlarım. O yüzden Kamile Hanım'ı izlemeye devam edin. Yakında Kamile Hanım'ın doğal taş videolarıyla sizlerle birlikte olacağız. Hem Kamile Hanım hem ben devam edeceğiz. Canlarım bugün kısa tutuyorum. Ex partneri ne kadar sevdiğini gördük. Sizi ne kadar önemsediğini de gördük. Artık daha neye bakalım? Ex partner sizin için ölüyor. Sizi kocaman kocaman öpüyorum. Bencilliğimizi de unutmuyoruz. Bencillik yapmıyoruz. Bana mutlaka yorumlardan haber veriyorsunuz. İncicim ben şunu değiştirdim, bu böyle oldu, şöyle oldu. Haber bekliyorum. WhatsApp'tan da mesajlarınızı bekliyorum canlarım. İlginiz için de, WhatsApp'taki mesajlarınız için de çok teşekkür ederim canlarım size. Ben de sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Hepimize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.